Selamun aleyküm arkadaşlar. Sizlere bir duyuru yapayız burada Karço Hocam'la. Bugün biz geldik işe. Senalar katastrofa. Nasıl yapalım bu senaları büyütelim be Karço Hocam?
Sesle burayı sanda kabat. Brigadirlarda yok ama. Niçin onlar seksen bine kanar, yetmiş beş bine kanar. Onlar da ben daha hiç duymadım ama onlar giderine biber çüşletmeye yüz bin herifler öder. Hem otuz beş galiba tırnaklarından ateş çıkar.
İyi.
Bu iş yaramaz böyle arkadaşlar. Bakın seneye bari seksen bin ise altmış beş bine gider. <laughs>
<laughs> Ne diyeceğin? Aa, çok büyümüş kopanlar.
Kopanlar oldu seksen beş bin.
Neyi? Kilosu mu?
Ne bilirim seneye dali çıkacınız dali çıkmayacağınız. Alın bu kış yiyin ne yiyeceğiniz. Sonra koyun parmağınızı götünüze hem öyle öyle.
Aa, problemdir bilir misin ne? Unlar olmuş yirmi beş bin. Aa, amur otuz beş bin.
Şimdi neye en yıl kalacaksın? Amuri mi?
Bence lazım önce hamuru alasın, içi daha pahalıdır otuz beş bin.
A sonra?
Sonra uni.
E E tuz gene koysunlar sirke.
Ama ya tuz yok.
Sirkedir daha ucuz.
Aa, bir Coca-Cola burada Makedonya'da aa, bir litre dvesta peşenedir. Olur aa, on beş dinar. Asinalko litre pol nedir? Olur yüz elli bin bir tane.
Tutulmaz.
Onu tutamaz.
Onu tutamazsın.
Ateş pahası o.
Elinden kaçar. Bakın ne yapacağınız yapın. Pahalıdan pahalı olsun bu günlükler birazcık. Siz çok ucuza gidersiniz. Ne bilirim nasıl böyle satılırsınız para için.
Ama iştir bizim brigadirimiz güzel.
Brigadir bizim güzel seneydi.
Çadırla gezer.
Neyle gezer?
Çadırla.
Aa ya brigadir çadırda da gezer. Ama Karço hocam dedi ona. Znači var insan para içi güzelliğini bozmaz.
Hiçbir zaman bozmasın güzel para için o kadar şey yapmasınlar. Dilde gemik yok.
E, duydun, duydun mu bir şey?
Nasıl? Duymadım.
Abi bu Japon almaları.
E?
Bilir misin kim alır?
Kim?
Jiko. Ne yıkayak trakayını.
Sahi. E o aldı bizim evleri de.
E ben ne avuçları kırarım, senin haberin var mı?
Yok.
Evlerini hiç yıkayak Jiko. Ben yine avuçlarsını yıkarım.
E öyleyse ben yine arabalarını alacağım. Kombilerini alacağım.
De öyle.
Öyle.
Aa, daha bir şey var yeni trakayda bilir misin?
Ne?
Erdal satmış kombi.
Hangi?
To Ford'in lerden onun içeride.
Hangi Erdal sattı?
Var başka da yeni Hamdi evlendi.
Rüstem be. Ha?
Var başka yeni Hamdi evlendi.
Hamdi evlendi ya.
E ya.
Tezelo bak ne der.
Hamdi evlendi Hamdi.
Ama hangi Hamdi bu?
Taşakları ne yukarı.
Sahibinin akıllı sahibi.
Hmm.